Kamçatka yakınlarında yaşıyorsanız bu mesajı mutlaka dinlemelisiniz. Az önce büyük bir deprem meydana geldi. Sadece birkaç saat önce Rusya'nın Kamçatka Yarımadası'nın doğu bölgesini 7,2 büyüklüğünde bir deprem sarstı. Avrupa Akdeniz Sismoloji Merkezi'ne göre deprem yerin 51 kilometre altında gerçekleşti. Bu sismik olay, ABD Ulusal Tsunami Uyarı Merkezi tarafından tsunami uyarısının verilmesine neden oldu. Kıyı bölgelerinde yaşayanlar dikkatli olmaya ve derhal güvenlik önlemleri almaya çağrılıyor. Kamçatka, bu tür doğal afetlere yabancı değil. 1952 yılında meydana gelen 9,0 büyüklüğündeki deprem, Hawaii'ye kadar ulaşan 9 metre yüksekliğinde dalgalar oluşturmuştu. Bu bölge aynı zamanda yaklaşık 30 aktif volkansa ev sahipliği yapıyor ve bu da onu gezegendeki jeotermal olarak en aktif bölgelerden biri haline getiriyor. Yetkililer durumu yakından takip ediyor ve halkı olası artçı sarsıntılara ve daha fazla sismik aktiviteye hazırlanmaları konusunda uyarıyor. Güncellemeler için takipte kalın ve her şeyden önce güvende kalın. Unutmayın, böylesi zamanlarda bilgi sahibi olmak hayat kurtarabilir. Resmi yönergeleri takip edin ve her an harekete geçmeye hazır olduğunuzdan emin olun. Herkese güvende kalmalarını dilerim.